Hepinize merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bu akşam Galatasaray Manchester United'la karşı karşıya geliyor. Bu maçtan mutlaka puanla ayrılmak zorunda olduğu kanaatindeyim Galatasaray'ın. E, banko olarak düşünüyorduk Kopenhag maçını. Kopenhag maçı kazanıldıktan sonra puan hesapları yapılır diye konuşmuştuk ama e, Kopenhag maçında galibiyet gelmedi maalesef. Şimdi Manchester United maçından en azından bir puan çıkarmak olası mı? Bence olası. Manchester United'ın içinde bulunduğu durumu da göz önünde bulundurarak bunu konuşuyoruz. Nedir Galatasaray'ın avantajları? Bir kere Galatasaray'da özellikle yeni transferler e, Şampiyonlar Ligi'ne yönelik çok yüksek bir motivasyona sahipler. Sadece yeni transferler değil, bütün oyuncular aslında Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorlar. Çünkü gördüğünüz ilk hafta Tete sonradan oyuna girdi. İyi bir oyun ortaya koydu. Aksiyonlarıyla Galatasaray'ın hücum gücüne destek oldu. E, gol attı e, ve haftanın en iyi golü seçildi. Attığı gol ayrıca haftanın en iyi on birine seçildi. Dolayısıyla e, bu Tete'nin pazar payını bir anda yukarı çıkartan bir gelişmeydi. E, aynı şey bütün futbolcular için her maç özelinde geçerli olabilir. O bakımdan bir kere yüksek motivasyon var. İkincisi, Şampiyonlar Ligi'nde her takım ve her futbolcu bireysel olarak baktığımızda e, başarılı olmak ister. E, bunun yarattığı bir coşkuyla belki de potansiyelin üzerine çıkan oyunlar sergiler ki ben Galatasaraylı pek çok oyuncudan bugün potansiyellerinin üzerine çıkmasını bekliyorum. Ee, özellikle de e, savunmanın merkezinde oynayan oyuncular e, Sanchez ve e, bence Abdülkerim oynayacak son maçta, daha doğrusu son antrenmanda Abdülkerim e, savunmanın merkezinde denenmiş e, Sanchez'le birlikte Abdülkerim Sanchez ikilisi olabilir. E, ve ön bölgede oynayan oyuncular Zaha, Icardi, bunlar yapabileceklerinden daha fazlasını yaparak elbette ki e, bu maçta Galatasaray'a yardımcı olacaklar ve kendileri açısından da kendi kariyerleri ve itibarları açısından da e, son derece önemli bir maç yapmış olacaklar. Çünkü bu aynı zamanda bir itibar anlamına geliyor. Yani e, dış sahada e, Şampiyonlar Ligi'nde oynadığınız ve e, başarılı olduğunuz bir karşılaşma aynı zamanda e, itibarı da ortaya koyuyor. Yani itibarınızı da e, önemli ölçüde etkileyebilecek, e, arttırabilecek e, yarışmalar olarak ortaya çıkıyor. O bakımdan ben bugün e, Galatasaray'ın e, böyle bir avantaja sahip olduğunu, yani motivasyon olarak Manchester United'dan çok daha önde olacağını düşünüyorum. E, bununla birlikte Manchester United'da çok fazla eksik var. Sol bekleri yok. Sol beksiz oynuyorlar neredeyse. Ki yeni transferleri Amrabat hiç daha önce sol bek oynamadığı halde sol bek oynatılıyor. Bunun dışında işte biliyorsunuz Lisandro Martinez sakatlığı sebebiyle e, forma giyemeyecek. E, bunun dışında Lisandro Martinez'in dışında da çok önemli oyuncularından yararlanamayacak e, Manchester United. E, bunların e, başında da Luke Shaw geliyor. Sol tarafta oynuyor biliyorsunuz. O da sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek bu akşamki karşılaşmada. E, bunun dışında tabii Antony kadroya döndü. E, teknik Teknik direktör e, Ten Hag onu affetti. Antony'nin bu maçta on birde oynayabileceği yönünde bir yorum var. Bununla birlikte biliyorsunuz Jadon Sancho gibi çok o da oynayamayacak. Peki Okan Buruk nasıl bir kadro çıkartır? Ben bütün bunların ve son oynadıkları maçlarda on gol atıp on beş tane gol yemiş olmasının Manchester United'ın Galatasaray için büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Kırılgan bir takım olduğu aşikar Manchester United'ın. Yani mental açıdan son derece kırılgan bir takım Manchester United. E, oyun içerisinde kopuşlar oluyor. Özellikle orta sahada e, başarılı oyunculara sahip olduğundan bahsediliyor ama e, ben e, Casemiro dahil olmak üzere Mason, Jason Mount, e, Pellistri, bütün bunların e, Fernandes'e dahil olmak üzere e, oyun içerisinde bir bütünlük arz ederek oynayabildiklerini düşünmüyorum. O bakımdan Galatasaray'ın orta sahada yapacağı oyuncu tercihleri büyük bir önem arz ediyor. Ben Galatasaray'ın orta sahada ke, e, savunmanın hemen önünde iki tane defansif nitelikli oyuncuyla oynayacak. Savunmanın merkezinde ve e, Angelino sol tarafta oynayacak. E, ileride ise e, Kerem Aktürkoğlu'nun e, forvet arkasında oynayabileceğinden bahsediyor ama ben o mevkide Kerem e, Demirbay'ın deneneceğini düşünüyorum. Kerem Demirbay forvet arkasında, sağ tarafta Tete, sol tarafta Zaha ve ileride Icardi on bir ile çıkmasını bekliyorum. Elbette ki Zaha bu tür maçlarda çok daha iyi oynayabilecek bir oyuncu. Bunu e, ispatladı daha önce Crystal Palace'da oynarken Manchester United'a karşı. Biliyorsunuz Manchester United'a transfer edilmişti ve Manchester United'da istediği kadar süre alamadı, kiralandı vesaire vesaire. E, bütün bunların e, yarattığı yüksek motivasyon da olabilir Zaha'da. Dolayısıyla ben Zaha'nın e, bu karşılaşmada e, potansiyelin üzerine çıkarak oynayacağını ve Galatasaray'ın en önemli gol silahlarından bir tanesi olacağını düşünüyorum. Manchester United yüklenme gayretiyle e, geride boş alan bırakabilir. Boş alanı kat edebilen şu anda Galatasaray'da e, birkaç oyuncu var en iyi bu işi yapabilen. Tabii yerlilerden e, Barış bunu yapıyor e, ve Kerem Aktürkoğlu yapabiliyor. Ama yabancı oyunculara baktığımızda e, Zaha'nın bunu en iyi yapan oyuncu olduğunu görüyoruz. E, çünkü Tete topla birlikte iyi ama Zaha e, boş alan bulduğunda boş alanı kat eden ve direkt kaleye gidebilen bir oyuncu. Bu açıdan çok daha etkili olabilir ve Manchester United maçı e, bu o, özellikleri itibariyle Zaha için biçilmiş kaftan bence. Yani e, tam da ona göre bir maç. O bakımdan ben Zaha'nın e, bu maçta kilit oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Elbette ki kaleci Muslera'nın yapacağı kurtarışlar da büyük bir önem arz ediyor. Muslera da yine potansiyelin üzerine çıkarak Şampiyonlar Ligi ayarında oynamalı ki ben oynayabileceğini düşünüyorum. Yani benim kadro beklentim bu böyle. on birde e, böyle oynayacak Galatasaray. Dün akşam e, Kerem Aktürkoğlu belki e, forvet arkasında denenmiş ama ben e, Kerem Demirbay'ın orada çok daha etkili olabileceğini düşünüyorum ama e, eğer Galatasaray ön bölgedeki Icardi'nin arkasındaki üçlüyü Zaha, Kerem Aktürkoğlu ve Tete'den oluşturursa buna da şaşırmamak lazım. Ama ben e, bir kez daha söylüyorum. Dünkü antrenmanda da böyle olmuş. Kaan Ayhan ve Torreira e, savunmanın önünde oynayacak. Niye e, bu önemli? Çünkü e, Galatasaray'ı hem hücum hem de defansif açıdan güçlü kılıyor bu iki oyuncu. Bir kere defansif özelliğiyle takım savunmasına büyük katkı sağlıyorlar ve savunmanın merkezindeki oyuncuları rahatlatıyorlar. Yani top kesiyorlar ve aldıkları topu doğru kullandıkları için Galatasaray'ın daha hızlı ve efektif hücum yapmasını sağlıyorlar. Çünkü hem Kaan hem de Torreira dikine pas atabiliyorlar. Topu doğru kullanıyorlar. Pas yüzdeleri çok yüksek. Yüksek pas yüzdesiyle oynayan orta sahalar Galatasaray'ın bu sistemde başarılı olmasını sağlar. Sistem neydi? Okan Buruk'un top merkezli oyun. Okan Buruk'un uygulamaya çalıştığı e, şey e, sistem top merkezli oyun. Yani top neredeyse Galatasaray orada e, topu kovalayıp topu doğru kullanıp topu aldıktan sonra da oyunu açabilecek pas seçeneklerini oluşturabilmek. Eğer topu rakibe kaptırmışsa bir anda bu pres yapıp e, rakipten tekrar topu almak, bunun için de e, sürekli mücadele edecek, birebir mücadelede iyi orta saha oyuncularına sahip. Bence şu anda Kaan Ayhan birebir mücadelede Ndombele'nin fiziksel durumundan dolayı, hazır olmamasından dolayı Ndombele'ye göre daha iyi bir seçenek. Kerem Demirbay'a göre daha iyi olacağı kanaatindeyim bu anlamda düşündüğümüzde. O bakımdan yani Kaan Ayhan ve Torreira ile oynadığı zaman Galatasaray bu bahsettiğim özelliklerinden dolayı Galatasaray Torreira ve Kaan Ayhan'la hücum. İyi yayınlar inşallah bugün. Teşekkür ederim Recep. Ee, Kerem'le oynarsa sonuç iyi olmaz. İki Kerem'le oynarsa sonuç iyi olmaz diyor Bülent. Emre Güneş, Kerem oynamasın Dibindeki iki maçta pres iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum. Ayamaya iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Mehmet Ali yorgundu bu sabah oluyor. O bakımdan yayın yapamadık ama yarından itibaren yayınlarımıza devam edeceğiz Ümit Özat'la. Ee, bunun dışında e, bir mesaj görmüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Desteklediğiniz için yayın kalın.